Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ mâ unzilet sûretun feminhum men yekûlu eyyukum zâdethu hâzihi îmâna فَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا فَزَادَتْهُمْ اِيمَانًا وَهُمْ يَسْتَبْشِرُونَ. 124. Ayet. Yeni bir sure indirildiğinde onlardan bazıları bu inen kısım hanginizin imanını artırdı acaba diyerek vahiy küçümserler.
Münafıklar yani. Evet.
Ama bu iman edenlerin imanını, yakinini artırır ve onlar sevinip birbirlerini müjdelerler. Açıklama. Münafıkları nifakta sabit tutmak, zayıf müminlere ise şüphe verip imandan çıkarmak gayesiyle böyle derlerdi.
Ben de biraz daha açıklamada tamam. Evet, bu ayet-i kerime yine münafıklara bir bakış yaptırıyor. Münafıkların bir haleti. Bir ayet-i kerime nazil olunca sahabe-i kiramın imanı artıyordu. Ayet iki türlü, bir kelami ayet yani Kur'an ayetleri, bir de kevni ayetler. Bu ayetler karşısında imanın artması üstünde hatırlarsınız daha önce çok durmuştuk. Enfal suresi 2. veya 3. ayette geçmişti bu. İnnemel mu'minûnellezîne izâ zükirallahu vecilet kulûbuhum ve izâ tüliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmâne ve alâ rabbihim yetevekkelûn. O müminler ki onların yanında Allah zikredildiği zaman, Allah'ın ayetleri zikredildiği zaman ve Allah'ın ayetleri okunduğu zaman imanları artar, arttıkça artar. İnnemel mu'minûnellezîne vecilet kulûbuhum, önce kalpleri titrer, bam teline dokunmuş gibi. Ve izâ tüliyet aleyhim âyâtuhu, Allah'ın ayetleri okunduğu zaman da fezâdetüm imâne, imanları arttıkça artar. İmanı artarsa ne olur? İmanı artarsa fekal yok. Fezâdetüm imanen ve kâlu hasbunallah ve ni'mel vekil.
Allah bize yeter derler. Ayeti biraz zuhulum oldu herhalde. İmanın artmasıyla alakalı iman kemiyette artmaz, keyfiyette artar. Ne demek? O zaman açıkladığım için tayyi ediyorum. Ve aynı zamanda imanın keyfiyette de artması için Allah'ın ayetlerinin iyi bilinmesi, hem kevni hem kelami ayetlerinin. Burada bir incelik daha vardı. O zaman söylemiştim. Allah'ın zatı zikredilir. Ayetleri tefekkür edilir. Cümleyi tekrar ediyorum. Allah'ın zatı zikredilir ama ayetlerinde tefekkür edilir. Allah'ın zatında tefekkür olmaz. Allah'ın zatı zikredilir, ayetlerinde ise tefekkür edilir. Genişçe durulabilir ama münafıklar bir ayeti kerime geldiği zaman birbirlerine bakıyorlar. Bu ayet şimdi hanginizin imanını arttırdı? Yani ayetle dalga geçmek, alay etmektir bu. Ama müminlere gelince, onlar ayete muhatap olunca imanları artıyordu, ziyadeleşiyordu. İmanen burada nekre olarak anlatılması da eni boyu belli olmayan müthiş, büyük bir iman demek. Ve sonra birbirlerine de müjde veriyorlardı. Ayete inanmadan kaynaklanan müjdeler, Allah'a daha sağlam bağlı olmadan kaynaklanan müjdeler veriyorlardı. Müminle münafık arasındaki farka dikkat çekilmiş oluyor ayete bakan yönleriyle. Aynı mevzunun devamı olarak 125. ayet. Buyurun. 125.
وَأَمَّا الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ فَزَادَتْهُمْ رِجْسًا إِلَى رِجْسِهِمْ وَمَاتُوا وَهُمْ كَافِرُونَ. 125. Ayet. Fakat o sureler kalplerinde küfür ve nifak hastalığı bulunanların inkarlarına inkar kattı ve onlar kafir olarak öldüler.
Evet, zaten belli, ikisi müsbet ve menfi yönleriyle bir kıyaslama. İnen ayetler müminlerin imanını ziyadeleştiriyor. Münafıkların ise alay etmelerine sebebiyet vermekle beraber kalplerindeki hastalığın, marazın daha da artmasına sebebiyet veriyor. Ve emmellezine fî kulûbihim meradun, münafıkların kalplerindeki maraz var. Biliyorsunuz bu Ta Bakara suresinde en başında da geçmişti. Bakara suresi 10. ayette fi kulubihim meradun fezadehumullahu merada. Burada fezadetüm ricsen diyor. Burada Bakara suresinde ise fezadehumullahu merada. Allah onların kalplerinde bir hastalık yarattı, vardı. Ama hastalıkları arttıkça arttı. Bakara suresindeki mana bu. Burada ise hastalıkları ricse sebebiyet verdi. Fezadetüm ricsen. Rics burada küfür demek, şirk demek, pislik demek. Rics kelimesi üstünde hatırlarsanız daha önce durmuştuk. Yine bu Tövbe suresi içerisinde rics kelimesiyle alakalı bir şey geçmişti. 95. ayette geçiyordu. Rics aynı zamanda murdar demektir. Murdar. Maddi pisliğe necis denir. Bu da geçti Tövbe suresinde. İnnemel müşrikûne necesün. Müşrikler pistir. Biraz maddi pisliğe benzetiyordu. Necasetten taharet dediğimiz taharet abdestten önce namaz şartları içerisinde. Ama manevi pislik ve maddi pisliği de içine alan murdar manasında bunlara da rics deniyor. Ama ayetler karşısında alay eden münafıkların ricsi öyle bir ricstir ki ricsen ile ricsihim. Bak, pislik üstüne pislikleri. Münafıklar murdar, ölü, domuz, yani kurtlaşmış olan o ölü hayvanları gibi, hatta onlardan da kat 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 daha fazla rissen ile rissihim. Kur'an-ı Kerim'de ris kelimesi Tövbe suresi 95'te geçer. Okuduk onu daha önce. Bir de Yunus suresi 100. ayette geçiyor. Bu Yunus suresindeki 100. ayetteki ris kelimesi daha da dikkatimi çekiyor. Ayet şöyle: Ve yec'alallahu ricse alellezine la yakilun. Yani akıllarını kullanamayanları iğrenç, murdar bir duruma sokar Allah. Aklını kullanmayan kimse için Allah aklını murdar yapmış diyor. Murdar, pislik yapmış, rics yapmış. Akla verilen değer o kadar önemli ki başka yerlerde bu akla verilen değer anlatılır ama fakat burada aklını kullanmayanların rics olarak ifade edilmesi de manidardır. Burada da iki defa rissen ile rissihim geçiyor. Artık münafıklar yukarıdaki uyarıları da artık kale almıyor. Ayetler iniyor, onlarla alay ediyor. Bir de bakıyor hanginizin imanı arttırdı, bu dalga geçiyor. Tabi artık bunların da küfrü kalplerinde artık Riç üstüne riç, murdar üstüne murdar, pislik üstüne pislik olarak kalpleri bu kadar kirlenince sonuç ne olacak? Ve mâtû ve hum kâfirun. Onlar da yine sadece ve sadece kafir olarak ölmüş olacaklar diyor. Ve yine münafıklarla alakalı iki ayet daha var. 126. ayete geldik.
أَوَلَا يَرَوْنَ أَنَّهُمْ يُفْتَنُونَ فِي كُلِّ عَامٍ مَرَّةً أَوْ مَرَّتَيْنِ ثُمَّ لَا يَتُوبُونَ وَلَا هُمْ يَذَّكَّرُونَ. 126. ayet. Onlar görmüyorlar mı ki her yıl bir veya iki kere imtihan ediliyor, çeşitli belalara çarptırılıyorlar da yine nifaklarından dönüş yapmıyor, onlar bundan ibret de almıyorlar.
Evet, bu mevzu yukarılarda hep geçti. Münafıklar neyi planladılarsa hep ters tepti. Efendimizin Medine'ye hicret buyurduğu andan itibaren ortaya çıkan münafık Mekke döneminde yoktu. Übey İbni Selul ile başlayan bu münafıklar, Er-Risale filminde de seyrettiğiniz gibi, Efendimiz'e kaç defa suikast yaptılar, kaç defa planladılar, kaç defa ordu bozanlık yapmak istediler ama senede bir defa veya iki defa en az Allah o münafıkların oyunlarını bozduğu halde, belli ki o münafıklıkta bir isabetlilik yok. Fakat onlar hala tövbe etmiyor ve bunun üstünde de düşünemiyorlar diyor. Münafık aklını da kaybettiği için, çünkü riç kelimesini az önce zikrettim, aklını da kullanamama vardır. Aklını kullanamayan, dikkat buyurun, hadiselerin dilinden ders alamaz, ibretle bakamaz. Onun için bir hadislerin dili vardır, bir de hadiselerin dili vardır. Tabiatta, etrafta, çevrede oluşan hadiselerden de ders almak lazım. Münafıkların bütün planları hep akim kaldı. En nihayet Tebük'te Efendimiz'i suikastla öldüreceklerdi gece. Kötü bir plan. O da olmadı. Yani hep bütün planlarınız boşa çıktı ya. Bunun üstünde niye düşünmezsiniz? Niye hatalı olduğunuzu kabul etmezsiniz diyerek Cenab-ı Hak burada münafıklara bir kere daha düşünme fırsatı veriyor. Ve geldik 127. ayete. Buyurun.
وَإِذَا مَا أُنْزِلَتْ سُورَةٌ نَظَرَ بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ هَلْ يَرَاكُمْ مِنْ أَحَدٍ ثُمَّ انصَرَفُوا صَرَفَ اللّٰهُ قُلُوبَهُمْ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَفْقَهُونَ. 127. Ayet. Aleyhlerinde bir sure indirilince göz kırpıp alay ederek birbirlerine bakar, sonra acaba bizi gören biri var mı diye endişeyle bakınır, gören biri yoksa hemen sıvışır giderler. Anlamaz bir topluluk olduklarından onlar nasıl iman ve Kur'an meclisinden uzaklaşıp gidiyorlarsa Allah da onların kalplerini imandan uzaklaştırır. Açıklama. Kur'an'dan indirilen yeni bölümleri Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hutbe tarzında müminleri toplayıp okurdu. Münafıklar zevahiri kurtarmak için toplantıda bulunduklarından sıkılarak otururlar, geldiklerini ispatladıktan sonra sıvışıp gitme yolları ararlardı. Önlerine konan bu devletin, bu muazzam feyiz kaynağının kıymetini bilmediklerinden Allah da onları bu hidayetten mahrum bıraktı.
Evet, açıklama, kafi bir açıklama. Ayetin sebebi nüzulüyle beraber açıklamış. Birbirlerine göz kırparlardı. Yani alayvari hemen az sonra kalkıp gidelim buradan. Göründük nasıl olsa biz de Müslümanlar safında göründük diye, tehlikeye atlattık diye. Ama kendilerini gören veya göz kırpmalarını gören birisinin olmamasına da dikkat çekerlerdi. Halbuki gören Allah, her şeyi gören ve bilen Allah, onların o halini Efendimiz Aleyhisselam'a vahyetmiş ve onların o hali de açığa çıkmış oluyor. Her dönem münafıkların hali. Ve şimdi geldik 128. ayete. Sonuç olarak.